Juliet nereye gidiyor?
Dur bakayım. Einstein.
Bravo. Çok iyi bir insansın kardeş.
Enişten yazdı biri. <laughs> Ya, adam enişten yazdı.
Kapıyı kapatmayı unutmadı bak, gördün. Şimdi arkadaşlar Juliet ya da Charlie katil.
Abdü Çelebi ilk T L göndermiş.
Neden? Hemen açıklıyorum.
Merhaba abi. Bir önce ilk bağışım seviliyorsun.
Hemen açıklıyorum.
Bu arada evin bahane iftar şahane olacak mı?
X-Ray adlı arkadaşımız öldü.
Yaparız. Bugün değil ama.
Katiller sizi.
Bugün değil. Bugün değil. Bugün eğlenceli şeyler.
Katil benim odama gelmeden onun akladır. Herkes siktim. Nasıl oğlum? Kaç tane beytir var? İki tane beytir mi var? Bu adam itiraf ediyor. Dur, ne diyorsun bu konuya? Bu adam açık itiraf etti. Lan adam öldü lan!
Kahrından mı öldü bu?
Lan adam öldü.
Amına koyayım, buna ne oldu? <laughs> Ne oldu buna?
Ne oluyor?
Beyler sıkıntı yok, tansiyonum düştü.
Öldü işte, öldü, devam et.
Tansiyonum mu düştü?
<laughs> Aynen tansiyonum düştü.
Oğlum bu adama da stasyon düşebiliyor. Neyse devam.
Kendi kendine kill çekti salak ama.
Allah mal, mal amına koyayım.
Tansiyonum düştü, tansiyonum.
Neyse devam edelim arkadaşlar.
<laughs>
Charlie sen şu odaya geç. Eko sen o odaya geç. Tango sen de bu odaya geç gel. Bu ne de Allah'ım yarabbim insan doğuyor yukarıda.
Allah'tan Allah'tan polis beni ya.
Juliet sen de git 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 kafana göre takıl git. Git gir odaya gir. Tamam gir. Kapat kapını. Kapat. Kapıyı kapat. Gir lan içeri. İçeri gir lan. Bak. Lan burada adam ölmüş. Beyler bir Juliet'imiz daha var. İki tane Juliet. Sen o Juliet misin lan? Hangi Juliet'sin sen?
<laughs>
Beyler üç tane ölümümüz varmış, haberim yok.
Ah yanam. Yanam. Oh.
Ben durma, ben orada. Tamam gel gel, ben sonra bulacağım, gel. Gel gel.
Oğlum niye her yayın ben gülmekten yanağım ağrıyor ya?
Gel gir buraya.
Net istisnasız her yayın.
Gir tamam orada otur. Şimdi herkes odalarına geçti mi?
Oh. Oh.
Eko sen ne yapıyorsun? Adam ölü sikiyor. Gel lan buraya. Alo şş, Eko.
<laughs>
Neyse otur yat aşağı, sen orada dur. Kapat ışıkları.
Oh. Burada biri var mı? Selamünaleyküm. Yerleşelim.
Zulu. Tango ve Zulu iki kişi aynı odada ne yapıyorsunuz? Bir de ölüyü götürüyorlar yan yana. Fantazi mi yapacaksınız lan siz? Burası benim odam ya. Tango çık lan bu odadan.
Selamünaleyküm.
Oğlum Charlie nerede lan? Charlie diye biri vardı oyunda. Charlie ne yapıyor?
Charlie'nin yanında Juliet var. Juliet, Charlie. Ne yapıyorsunuz? Konuşun bakalım.
Arkadaşlar siviller odalarına lütfen. Alo.
Bu, oğlum kaç tane beter var lan oyunda?
Evet abi şey yapmayın. Siviller odasına please.
Doğru abi, trollemeyin. Ne gereği var trollemenin?
<clears throat>
Trollemeyin abi. A M S'de malın önde gideni. Söveceğim ana avrat. Şu el bitsin de.
Dur.
Ben de ben de.
Şöyle bunu kapatalım. Lan nereye gidiyorsunuz? Bunlar ikiz kardeş herhalde. Sen şey odaya dur. Ka kapat lan o kaçak kapısını. Jailbreak mi oynuyoruz oğlum? Kapat o kapıyı. Hah, tamam. Diğeri nerede? Charlie gel buraya. Gel lan buraya. Şşt, gel buraya. Bu Juliet'miş. Juliet gir buraya. Aferin oğluma. Böyle böyle böyle.
Adama, adama ok sapladım o.
Bu adam hala ölüyle uğraşıyor.
Kara Nicat iki aydır alaydaymış taşı.
La en son Charlie bu odadaydı en son. Nereye gitti?
Bak şimdi.
Seni bu... Gel lan buraya. Kaçma kaçma hiç. Gel buraya, gördüm.
Bak illüzyona bak. İllüzyona bak. İllüzyona bak. Buradan gittim sancak.
Neredesin lan?
Amına koydum. He?
Juliet ne yapıyorsun burada? Juliet!
Ha. Adamı böyle siker.
Oğlum ben bak kaç tane baiter var, kaç tane katil var ben bilemedim bak hocam. Herkes ortaya gelebilir mi? Herkes bir ortaya gelsin arkadaşlar. Ben anlamadım, benim beynim yandı.
Lan niye ortaya topladın yeri? Kimse ölmedi.
Oh. Ölünce mi topluyorduk?
Kapıyı kapat şu ışıkları.
Ne kapatak ya, herkes uyuyor. Oturalım beraber gel. Gel beraber oturak. Ne işimiz var değil mi? Ben seni odaya niye sokuyorum acaba? Bu bunu kafarsız kafanı sıkarım bak bu silah. Duydun mu lan? Gitme. Gittim kaçıyor. Lan neredesin? Gel lan odaya.
Dur.
Çıkma çıkma. <coughs> Dur orada.
Bu bir help atsın da bir.
Ne yapıyorsun Charlie? İyi misin? Vallahi ya. Bu Zulu'yla ne yapıyoruz artık? Kapat şu ışıkları. Zulu'nun yardıma ihtiyacı varmış herhalde. Ölü, ölüşü yaparken ihtiyacı var. Buyur kardeşim, nasıl yardım? Sabun. Lan ne oldu adama? Charlie? Evet, ortaya gelebilir mi arkadaşlar? Herkes bir ortaya gelebilir mi? Herkes bir ortaya gelebilir mi?
Çıldıracağım.
Arkadaşlar. Önüm, gözümün önünden ok geçti arkadaşlar. Charlie ok attı bu çocuğa. Bir amına koydum, neredesin? Vuramadım da. Nerede? Ananı
Ne sikeyim, bomba patladı.
La amına koyayım, bombanın işi var.
Ya. Abi hayatımda senin kadar salak
Ya belanı sikeyim Cyber. Belanı sikeyim Cyber ya.
Ahmet vallahi malsın, başka bir şey demiyorum.
Arkadaşlar ben bu buga girdim, impulse açacağım. Arkadaşlar buga girdim. Arkadaşlar. Arkadaşlar buga girdim de bir daha açıyorum.
O- o- Ortada, ortada adamları toplamışsın. Yanındaki duvara mıhlanıyor. Ulan bir sorgula amına koydum. Buna ne oldu?
Amına koydum yalnız gözümün önünde ok geçti amına koyayım.
Hayır madem ok geçtiğini görüyorsun niye vuruyorsun amına koyayım? Ok mu atıyor katil?
<laughs> Oh yana.
Çok iyi ya. Gene trollendik ya. O tek attı.
Çok eğlendim. No clip trollü hazır mıyız?
Ahmet kanka biz bu oyunu ne zamandır oynuyoruz?
Ne bileyim ya.
Heh.
Henry Speck'e
Ee, başka biri başka bir insanı öldürünce nasıl bir hata veriyor?
Sorry.
Murder dışında.
Ölmüş oluyor.
Kill çektim, yürüyün yürüyün yürüyün.
Ha, chatte ne yazıyor?
Ne, ne bileyim chatimi okuyacağım.
İşte chat'i okumadık ki bu kadar trollendin.
Morfin Özer.
Allah çarpsın bir help attım on beş dakika.
Artık hareket edin ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir daha polis ben oldum kanka.
Yanıma gelmedi ki. Juliet odama geldi. Help atıyorum yanıma gelmiyor.
Sen polis misin? Tamam.
Evet.
Morfin A F K mı? Ha, tamam.
Hayır, ölü şu an.
Oynayalım mı?
Ölü de geldi. Yürüyün bak.
Ayı olmasın mı ya? Ayı olsun bir kere.
Kıpraşın kıpraşın.
Ne lan?
Polis kim?
Ben ne oldum? Dur bekle.
Bana vermeyin şu polisi alın.
Ne
Katil,
Polis kim?
olursun.
katil kill çek.
Verme Ahmet'e.
Polis.
Katil kill çek Ahmet polis.
Polis kim?
Ahmet Ahmet.
Benim.
Ahmet.
Tamam oyna Feniyak.
Hayır ya.
Ya ben kill çek.
<laughs> Bu sefer arabayla girecek
Kill çek kill çek.
Oyna oyna hayır oyna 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 ya.
evin içine amına koyayım.
O, oyna.
Israrla geziyor değil mi evin içinde amına?
İyi tamam oynuyorum. Tamam oynuyorum hadi.
Arabayla giriyor değil mi? Tankla giriyor.
Ananı sikeyim bug'da kaldım ben bir.
Filistin mı olacak? Peniak Allah'ını seversen helplere koş milletin helplerine.
Ya hayır ya.
Ben bir bug'da kalmayayım mı?
Arkadaşlar
Ha ben de
Kanka
Tamam be.
yazıyorum.
alt odaları tercih edebilir miyiz?
ben de kaldım, ben de kaldım. Dur.
Milletin helplerine git ne olur Peniak git.
Alt odaları tercih edelim. Alt odaları tercih edelim lütfen. Oscar in lan aşağı.
Şimdi de oku.
İn aşağı çabuk.
Of çok güldüm, yanağım ağrıyor.
Hayır bir de ismini Michael Jackson yapmış ya.
Lan odaya git odaya. Şşş, Keko. Boş oda bul kendine. Bak burada papa varmış. O pap ikinci papa da papanın biri çıksın. Hagrid papalar çıkın ortaya.
Ne bileyim.
Kırmızı Papa gel buraya. Beni ilgilendirmiyor. Kırmızı Papa gel buraya.
Nokta Aç, açacağız açacağız. Noklip var, noklip var. Şşş.
Amına koydum ben ya. Ortaya şey yakıp sandalye yapıp geziyor. Papa gel lan buraya.
Arkadaşlar lütfen polisin şeyini dinleyin. Hadi bak daha sabah bekliyoruz hala.
Bo boş odaya geç papa. Bir tane boş oda bul kendine.
Karınca altı yüz bit göndermiş. Yayınlar kartına problem vardı, o yüzden gecikti.
Beni ilgilendirmiyor.
İkinci ay.
Git boş oda bul kendine.
Ne demek kardeşim?
Nereden bulsan bul.
Teşekkür ediyorum gülüm.
Boş mu burası? Tamam doluymuş.
Chat hadi siz de feyz alıp abone olmanız yok mu bir anda?
O gevşek kim lan kapıyı açan? Neyse.
Twitch Prime'la bedava.
Kapıyı açma bir daha kafana vururum mor.
Ama ilk ay bedava.
Burada dolu. Çık yukarı odaya çık o zaman. Burada koyabek var. Koyabek çık.
Ayın sekizinde abonelere iki üç tane belki dört tane, tam bütçe bilmediğim için bir şey söylemiyorum.
Ya kardeşim yukarı çıksana papa.
Bıç vereceğiz ha. Yani. Bıç çekilişi abi.
Heh, otur burada kal burada. Aferin.
Bıç çekilişi abi.
Eşyaları almayalım bu arada. Teşekkürler. Yeşil baba gir içeri. Işığı kapattım. Kapattım, hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Şuradan başlayalım. Puh. Oscar. Konuş Oscar. Kimsin? Necisin? Ne iş yaparsın? Adım Oscar. Motorum.
Bait seçmedik. Bait kim?
Tamam, bu bilgiyi verdiği için teşekkürler. Devam et.
Bait kim?
Bu kadar. Tamam, teşekkür ederim. Oscar'dan Oscar'la muhabbetimiz gerçekten çok iyiydi. Sevdim ben bunu.
Maskara bait verdim. Çünkü maskara zeki bir tık bu tür şeylerde.
Charlie merhaba. Ne yaparsın kardeşim, iyi misin? Sana ne? Ben bunu konuşmayacağım ki. Umurumda değil. Golf ne yapıyorsun? Ne haber lan? Hiç be sen. Vallahi ne olsun kardeş, iyi vallahi at dur bakayım ben kapıyı bana ateşin başında oturam. Ne yapıyorsun, iyi misin, nasılsın? Vallahi ya iyi iki on muhabbet edek dur bakayım. Katil kim? Katil var ya tam piç ha. Ağzına vur, vuracağım bu silahı. İmde piç dur bulak ona. Onu bir bulan ben geliyorum dur. Bul, bulamıyla muhabbet eder girmek. Ne yapıyorsun lan papa? Yeşil papa söyle. Ne yapıyorsun biliyorum. Ne yapıyorsun? Tek başına ne yapabilirsin odada acaba? Bir düşünelim. Çubuk krekere getirilmiş maşuru. İyi kolay gelsin. Kolay gelsin sana. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun Oscar, iyi misin? Oscar iyi herhalde ya. Lan golf ölmüş. Kankam. Kanka kanka ya. Kanka. Kankam kim öldürdü? Çıksın ortaya lan.
Kim öldürdü lan kankamı? Bu oda da boş. Kankam yok. Arkadaşlar kankam öldü. Geldim Charlie söyle. Görmedim. Görmedin beni. Gördüm de görmemiş gibi yaptım. Oynat bakalım. Oscar söyle bakalım bu kankamı kim öldürmüş olabilir?
He.
Beyaz Bravo'ydu kankam benim. Canım kankam. Çok yakın kankamdı. Kesin ben. Şerefsiz niye öldürüyorsun lan kankamı?
Kan sildim.
Sana amına koyayım.
Kan, kan.
Sana mı soracağım? Sus lan. Polis. Tabi polisim oğlum. Benim de silah var görmüyor musun? Kör müsün salak? He amirim bilmiyorum ki. Tamam bunu bulunca söyle bana ama bak. E, ilk bana söyleyeceksin. Bakalım burada kim hangi gerizekalı var? Eko ne yapıyor söyle. Niye, niye gerizekalı bütün eşyaları dağıtıyor söyle bana çabuk. Dolu. E kardeş iyi kolay gelsin o zaman. Kabek merhaba, ne yapıyorsun kardeş? İyi misin? Öldür, öldüren birini gördün mü hiç? Burada bıçakla dolaşan manyak var evin içinde bir tane. Yok görmedim kardeş. İyi kolay gelsin o zaman. C V H bir olarak değişti. Ne yapıyorsunuz lan? C V H sıfır olarak değişti. Ne oluyor abi? Bu ev...
Allah Allah çarpsın hiçbir şey almadım.
Cyber.
Şu komutu yazdım.
Ha geçen geçen sefer de hiçbir şey yapmamıştın.
Dur dur. Hayır.
Kafama C dört dedim amına koyayım.
Bak. Yemin ederim. Şu. Aa, chat'e yazarsam ne oldum belli olur. And create chicken yazdım. Tavuk spamlamak için olmadı.
Niye tavuk spamladın evin içine? Ben tavuk istemiyorum.
Olmadı zaten, olmadı.
Oynat bakalım. Oscar merhaba kardeş, ne yapıyorsun? Bana yirmi gigabayt geldi iyi sen. Ha iyi o zaman harcasan iyi şeyler sana. Bu arada birinin klavyesi geliyor ya. Kesin Cyber'ın. Biri burada kesin tünellere girmiş.
Amına koydum, biri öldü artık ortaya toplayıp sorgular mısın ne olursun?
Ya işte ortaya çıkan adam yok, kanıtım yok, ne yapayım? Gerizekalı gibi dolaşıyorum ortada.
Lan sorgula zaten insanları.
Tam ortaya gelelim arkadaşlar herkes.
De ki kardeşim bir şey gördün mü de.
Ortaya gel.
Na
Arkadaşlar en yakın kankam Golf bu odada öldü. Ortaya gelir misin lütfen? Çok acil toplantı. Çok acil toplan. Oscar çıkar mısın buradan? Golf arkadaşım o benim. Canım yakın arkadaşım. Tamam şimdi. Papa, Quebec, Char... Bir öldü amına. Charlie, Oscar, Oscar, bir Oscar da, Echo, Papa.
Söyle kırmızı papa. Söyle çabuk söyle. Amirim. Yeşil papa sikeceğim. Odamı kapattı. E. Kapatı. Kesin peniyak bu. Bu kesin peniyak.
Kapat. Kaptı yazıyor. Kaptı. Kapat.
Teşekkürler. Tamam. Oscar, yeşil Oscar gel buraya. Söyle Oscar. Sorgudasın. Benim canım arkadaşım bravo beyaz beyaz pardon golfmüş.
Aga be, bende de ses varmış ha.
Benim canım arkadaşım beyaz golf ölmüş. Ön, öncelikle adım nedir? Adım üniform. Söyle. Sayın Papa. Anlat. Ben Papa değilim. Ben odamdaydım. Neydi adınız? Uniform.
Chatten biri yazmış. Söyledim. Bir an şey de sandınız değil mi?
Tamam Oscar dinle şimdi.
Neydi o bunun söyleyen orijinalin ismi?
Oscar niye dinliyor? Ben oğlum ben üniformum.
Meksika mıydı çocuğun adı?
Odamdaydım.
Neydi ya?
Ses çıkarmayın. Papa sus lan. Senin adın? Uniform. Benim adım Uniform. Dinle Koyabek. Lan git lan yerine, bende dalga geçiyor bu. Koyabek gel buraya. Pembe Koyabek gel. Dalga geçiyor benimle. Konuş Koyabek. Dün gece neredeydin?
Aga be, ne vardı?
Odamda. Tamam, güzel cevaptı. Charlie sen neredeydin? Ben seni hayatta görmedim. Yok yani. Hani ömrüm boyunca görmedim ben seni. Bak bu evdeyim. Kaç yıldır bu evde yaşıyoruz. Katil var bir tane. O piç katili bulmaya çalışıyoruz. Yokuz. Yoksun. Sen yoksun. Yalan söylüyorsun ortada. Neredeydin göster bana. Charlie. Lan burada Oscar vardı. Oscar mı? Biri vardı orada. <clears throat> Ben vardım. Lan oğlum bunun kapısının arkasında bir adam yok muydu? Amirim görmediniz herhalde. İyi yaptı biri şurada. Sen miydin o? E sen miydin? O tamam, o ben yanlış hatırlıyor olabilirim. Biraz beyinde problem var benim değil mi? İki tahta eksik. Oluyor arada. Oscar gel buraya.
Arkadaşlar ışık açık. Şu ortaya toplanın. Başınız oynamasın.
Oscar söyle. İfade ver. Benim canım arkadaşım neydi ismi, bir daha bakacağım. Benim canım arkadaşım golf. Beyaz golf. Öldü. Söyle. Niye öldü?
Allah'ım bu niye polis oldu?
Eceli geldi.
Allah'ım bu niye polis oldu?
Lan bıçak darbesi vardı üzerinde. Bıçak atmış biri.
<coughs>
Azrail işte. Azrail de bıçak atıyor değil mi? Doğru.
Peniak'ın polisliğini size göster.
Eko söyle. Benim arkadaşım niye öldü?
Chat.
Eli kulağında.
Peniak böyle bir polis.
Müezzin misin oğlum sen?
Hazır mısınız? Bu Peniak bu.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Ahmet Twitch Prime duydunuz mu?
Orospunun evladı. İyi yaptın bak.
Aa, arkadaşlar Twitch Prime'i duymayan var mı?
Beni
Twitch Prime'e abone olabilirsiniz.
Pe
Teşekkürler. Evet devam et Eko. Duydum ben onu.
Peniak bu amına.
Öyle bir şeydi sanırım.
Alt tab attım. Alt tab attım.
Yok duymadım valla. Vallahi ne güzel. Kimsenin haberi yok. Ölümüz var bir tane. Golf. Aa, canım arkadaşım. Neyse herkes odaya geçebilir. Eski odalarına geçsin herkes. Eko'nun odasına geçeni vururum. Geçme lan. O benim canım arkadaşım. Pardon. Benim arkadaşım nerede?
Burada noclip'le öldüreceğiz. Işığı kapatsın.
Arkadaşım ne yaptınız? Neyse arkadaşımın bedeni e, cenaze temizleme aracı almış götürmüş.
Chat bu gece kimi öldürelim? Bu gece kimi öldürelim?
Tamam ışıkları kapattım arkadaşlar. Başlıyor sorguya bir...
Cling, cling, all the chains.
Lan dur. Ayağım kayıyordu az daha.
Don't wanna have to find.
Ne yapıyor Charlie? İyi misin? Kafa sallıyor ya. Sana ne? Bu adamla muhabbet edilmiyor. Oscar söyle. Ne yapıyorsun? İyi. Vallahi ben de iyi vallahi. Rahatız iyi işte. Takılıyoruz.
<laughs>
İyi bay bay hadi görüşürüz ya takılsın. Ne yapıyorsun burada lan? Yukarı çıkmışsın oturmuşsun oraya.
Kimi öldürdüm be? <laughs> Tamam siktir edin.
Şuraya geçen var mı? Yok. Şuraya geçen var. Elime niye böyle bir şey verdi?
İyi bak yedin cive. Semih sen miydin?
Lan papa ölmüş.
<laughs>
Papa! Papa! Yeşil papayı öldüremeden gitti. Gerizekalı. Oğlum ben dışarıdaydım. Niye geçen birini görmedim? Kesin tünellerde biri var. Tünellerde bir tane piç var. Neredesin lan? Dur kesin yukarı çıkmadan yakalayayım ben bunu. Kesin yukarıda yatıyor bu. Kahpe.
Oğlum bugün sab günü chat hadi.
Tünelde mi saklanıyorsun lan? Çık lan ortaya.
Tutmayın kendinizi.
Sağ ol kanka, sen öyle dedin diye hemen kaçtım tünellerden. Çok iyisin.
Oo kaçmış oğlum bu adam. Neyse.
Bak Peniak şimdi biri ölünce ışığı açmıyorsun ya. Zaten biri öldü diye katil kendini riske etmiyor, anladın mı?
Ha doğru söylüyorsun. O zaman ortaya gelin arkadaşlar.
Boşu boşuna bekliyorsun ışık açık kapalıyken.
Arkadaşım öldü bir tane daha ya. Anla ki ya.
Bir de şu ortaya geçtiğinizde şu odalara girmeyin amına. Direkt ortaya durun seri sorgulasın.
Ya ortalara gelsin de bir rahat edek millet ya. Gerizekalı gibi ortaya zıplıyorum, oraya zıplıyorum oluyor millet. Ne, ne olur ortaya geçin de bir şey alak ya.
Beni taklit et tam. Her gün sab günü ben anlamadım.
Senin taklidini yapıyor.
De böyle sablarımıza değer veriyoruz.
Bunu niye şimdi söyledin ki? Neyse papa, yeşil papa söyle.
Her gün sab günü ki.
Ha söyle, çabuk söyle. Benim arkadaşım bak. Senin de can düşmanın kırmızı papa ölmüş. Sen yapmışsın lan bunu kesin.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın.
Birbirine düşmandınız siz, söyle.
Ben su içip geliyorum. Ha. Gider ayak.
Benim odama girdi.
Bulut Reis ilk ayda halaya katılmış.
Bak ben bundan net şüpheleniyorum. Bu ikisi can düşmanıydı.
Bulut Reis senin için halay çekerek gidiyorum mutfağa, değerim bil.
Kapı açtı, giremedim. Neden polis bizi seni vururum ha? Polis benim burada.